Merhaba gençler. Üçüncü videoyla karşınızda olmanın heyecanı içerisindeyim. İrlanda'dan selamlarımı gönderiyorum. Kasvetli bir günden hepinize. Statümde hala bir değişiklik yok. Hala YouTuber değilim. Şimdiye kadar iki video koydum. Bu üçüncü olacak. İlk videom gerçekten beklentinin çok üstünde bir izlenmeye ulaştı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. İkinci videom ise beklenti düzeyinde izlenmeye ulaştı. Yani çok izlenmesini beklemiyordum. Hakikaten de izlenmedi. Çünkü o videoyu çekerken bir sürü problemler yaşıyordum. Bu videonun konusunu da o videoyu çektiğim esnada yaşadığım problemlerle ilgili yapmayı planladım. İrlanda'nın artısı çok fazla var arkadaşlar. Ben size birazcık eksilerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben okul temsilcisi değilim. Ben size güzelleme yapmıyorum. Artısı çok fazla var. Tahmin edebilirsiniz. Şimdiye kadar anlattım. İkinci videoda özellikle çok anlatmıştım. Anlatmaya çalışmıştım. Pek olmamıştı. Dağınık olmuştu. Şimdi bu videoda arkadaşlar İrlanda'daki sıkıntılardan bahsetmek istiyorum. İrlanda'da geldiğinizde hangi sıkıntılar var? Videonun adı eksiler olacak. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman burada yapmanız gereken 3 tane temel şey var. Çalışmak için PPS numarası almak zorundasınız. Burada kalabilmeniz için GNIB almak zorundasınız ve paranızı tutmak için banka hesabı açmak zorundasınız. Evi zaten daha önce bahsetmiştim. O yüzden oraya girmiyorum. Ama detaylı olarak yine hani bu eve bağlanacak bu konular halledilmesi. Yine kısaca değineceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu dediğim gibi bu üç şey üzerinde yoğunlaşacak. Daha başka eksi sağlık ve toplu taşıma var. Onlara da kısaca değineceğim. Bu videodan sonra artık böyle karşınıza oturup tek başıma video bir şeyler anlatmayı istemiyorum. O yüzden formatı değiştirmeye karar verdim. Aklımda 3 tane seçenek var. Umarım bu video güzel izlenir ve ben de onları yapabilirim, yaparım ya da vakit bulurum. Vakit çok önemli gerçekten burada. Birinci video, bir sonraki video, yani 3 videodan bir tanesini seçeceğim. Bir tanesi İrlandalı bir arkadaş grubum var. Onlarla bir röportaj yapmayı planlıyorum. Türkiye hakkında sorular sorup siz niye böylesiniz diye sorabilirim. Gerçekten ilginç olacağını düşünüyorum. Yorumlara yazabilirsiniz hangisini istiyorsanız. İkinci videom sokak röportajı olabilir. Sokak röportajında sadece bir soru sormayı düşünüyorum. Türkiye hakkında ne biliyorsunuz? Sadece tek bir cümleyle cevap verin demeyi düşünüyorum. Bir video bununla ilgili olabilir. Bence enteresan olur. Çünkü çok enteresan yorumlar alıyorum. Bir tane arkadaşıma sordum, dedim Türkiye ile ilgili ne biliyorsun? Sadece tek cümle söyle bana dedim.
Arkadaşım Güney Afrikalı. Adını hiç duymadığım bir ülkeden. Bana dedi ki, düşündü düşündü, ucuz dedi. <laughs> Yani Türkiye ile ilgili bildiği tek şey ucuz. Türkiye ucuz bir ülke. Çok enteresan bir video olur bence. O ikinci videoda ev arkadaşlarımla ilgili olabilir. Yeni bir eve taşındım. 3 odalı. 2 arkadaşım var. Biri Uzak Doğulu, biri Hindistanlı. Eve ilk geldiğimde mutfakta yemek yaptım kendime. Salata tarzı bir şeyler yaptım. Malzeme getirmiştim. Çatal bıçak aradım. Çatal bıçak almak hiç aklıma gelmemişti. Evde çatal bıçak görmedim. Dedim nerede bu çatal bıçaklar? Sonra fark ettim. Bir tane arkadaşım eliyle yiyor yemeği. Diğeri çubuklarla yiyor. <laughs> Yani ben bir hafta boyunca çay kaşığımla yemek <laughs> yemek zorunda kaldım. Çok enteresan bir kültürleri var. Uzak Doğu ve Hindistan. Biri Hinduizme inanıyor, biri Budizm. Yani bunlarla yapabileceğim bir söyleşi de olabilir. Bir videonun konusu da bu olabilir. Çok uzatmadan hemen konulara geçiyorum arkadaşlar. GNIB ile başlayalım. GNIB dediğimiz şey arkadaşlar, buraya geldiğinizde havalimanında size 3 aylık vize veriyorlar. Bu 3 ay içerisinde kendinize buradaki kimliğiniz yerine geçecek bir GNIB kartı almak zorundasınız. Ama bunu almak inanılmaz zahmetli bir şey. Online apply sistemi var, başvurma sistemi var ama çalışmıyor. Nasıl çalışmıyor? İşte Batı medeniyetler ülkesi diyoruz ama çalışmıyor. Mail atmak zorundasınız Immigration ofisine. Mail attıktan sonra size dönüyorlar, teşekkür ediyorlar. Binlerce defa teşekkür ediyorlar. Ama diyorlar ki şu an çok yoğunuz. Biz size randevu açıldığında size haber vereceğiz diyorlar. Benim mesela 2 ay sonra bana dönmüşlerdi. Bunun için de proof of adrese ihtiyacınız var. Yani adresinizi belgelemeniz lazım. Fatura olabilir, sözleşme olabilir. Faturayı hemen çevirme, ev bulma, faturayı çevirme gerçekten zahmetli işler. Bir önceki videomda bundan bahsetmiştim. İlk buraya vardığınız zaman 2 ay öncesinden başvuru yapmanız gerekiyor. Başvuru yapmanız gerekiyor. Bir de nakit kabul etmiyorlar. O yüzden banka hesabınızın olması lazım ya da bir arkadaşınızı yanınızda götürmeniz lazım. Arkadaşınızın kartını götürürseniz almıyorlar. Bakıyorlar, bu kart sahibi nerede diyorlar. O şekilde çekiyorlar. O yüzden arkadaşınızı da götürmeniz lazım. Gerçekten yani adamlar hiçbir şeyi formalite icabı yapmıyorlar. Her şeyi yerli yerinde. En büyük problemlerden bir tanesi bu. Çünkü 3 ay içerisinde onu alamazsanız, biraz geç kalırsanız, evi bulamazsanız kaçağa düşüyorsunuz. Yani proof of address, banka hesabı, her şey buna bağlı. Yani bunları halledip bir de bunu almanız lazım. 3 sorun birleşiyor ve toplu halde bir kar topu gibi büyüye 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 sorunlar üzerinize geliyor. Burada kaçağa düşüyorsunuz. Ev bulduğunuz yetmiyormuş gibi fatura çevirmeniz gerekiyor. İşte kontrat lazım. Ev bulmak için dediğim gibi referans lazım size burada. Yani bunların hepsini Birbirine bağlı bir şekilde, kompakt bir şekilde halletmeniz gerekiyor. Çok büyük problem. O yüzden buraya ilk geldiğinizde ev bulun, adresinizi kanıtlamaya çalışın. Ya da bankada hesap açabilirseniz statement'i de kabul ediyor GNIB ofise. İkinci bir problem ise arkadaşlar PPS kartı, PPS numarası. PPS numarası da Türkiye'deki sağlık numarası gibi bir şey oluyor. Ama diyelim ki iş buldunuz. İş yeriniz size sigortanızı yapmıyor yani. Diyor ki PPS numaran nerede? PPS numaran yoksa gidip PPS numarası almak zorundasın. Bazı iş yerleri de PPS numaran yoksa iş çalışamazsın diyor. O yüzden ilk önce bir iş bulmanız lazım. İş yerinden bir mektup almanız lazım. Work letter. Ondan sonra apply yapmanız lazım. Başvurmanız lazım online. Online sisteminde başvurabiliyorsunuz. Ama size dönmüyorlar bu sefer de. <laughs> Yani başvuru yaptıktan sonra work letter alıp ofise gitmeniz lazım. Size diyecekler apply yaptın mı, başvurdun mu? Evet başvurdum diyeceksin. 2 ay öncesinden başvurdum diyeceksin. Zaten bakmıyorlar. Sizi sıraya alıyorlar. Ondan sonra gidip tekrardan proof of address lazım. Work letter lazım. Okul belgeniz lazım. Elementary letter. Bunlarla PPS kartını halledebilirsiniz. Hallettikten sonra iş bulmanız, İngilizce de varsa iş bulmanız çok kolaylaşıyor. Ben mesela buraya geldiğimde B1 seviyesinde İngilizcem vardı. Speaking B1 seviyesinde. İlk geldiğim hafta iş buldum. Pizzacıda çalıştım. Daha sonra az saat yazmaya başladı. Bir kuaförde iş buldum. Tecrübem yoktu ama elim yatkındı. Ben de tecrübem var dedim. Türkiye'de öğrendim dedim. Adam kes dedi. Baktım kesemiyorum yani. <laughs> Kesemiyorum. Adam dedi bu Türkiye'deki kuaförler dedi hiçbir şey bilmiyor. Sorma abi dedim ya. Buradakiler çok üst seviye. Halbuki hiç tecrübem yoktu. Neyse. Yani ben iki tane iş buldum. Bir tanesinden work letter aldım. Gittim. PPS'imi aldım arkadaşlar. Bir de iş bulmanız için Türkiye'de birkaç tane iş yapmış olmanız lazım. Donanımınız lazım. Ben Türkiye'de yapmadığım iş kalmadığı için burada iş bulmam çok zor değildi. Yani ben 4 sene pastanede çalıştım. Poğaça pasta ustasıyım. 4 sene kütüphanede çalıştım. Kütüphanecilik var. Gerçi burada pek işe yaramıyor da. 2 sene öğretmenlik yaptım. Ondan sonra garsonluk yaptım. 3 sene can kurtaranlık yaptım. Yani yapmadığım iş kalmadığı için burada iş bulmam zorlaşmadı. Bir de İngilizce B1 seviyesinde çat pat olduğu için. Evet arkadaşlar, PPS numarası da böyle. PPS'i mutlaka almanız gerekiyor. Şimdi geldik banka hesabına. Buraya parayla geliyorsunuz. Harçlığınızı alıyorsunuz. Cebinizde saklamak zorunda kalıyorsunuz. Ve burada çok medeni bir ülke olmasına rağmen hırsızlık olayları çok oluyor. Geçen akşam arkadaşım, benim ev arkadaşım taksici, camını kırmışlar. Arabanın camını kırmışlar içeride para var mı diye.
O yüzden paranız, banka hesabınız yoksa cebinizde taşımak zorunda kalıyorsunuz. Bu çok sıkıntılı bir şey. Banka hesabı açmak için proof of address lazım. Yine adrese çıkıyor, ev bulmaya çıkıyor. Ev bulmanın ne kadar problem olduğunu daha önce anlatmıştım. Ben buraya geldiğim gün başvurdum. Hemen burada bir hostel bulmuştum. Onun adresini kullanayım dedim. Hemen randevularımı alayım dedim. Başvurdum. 2,5 ay sonra bana randevu çıktı. Şimdi burada 2,5 ay oluyor. 1 Şubat'ta benim şeyim var. Randevum var. Umarım açarlar. Bazı arkadaşlarım gittiler hesap açmak için. Dediler iş bulduk, paramızı koyacak yerimiz yok. İş yeri hesap istiyor dediler. Onlara yardımcı oldular. Ben 8 defa gittim. Milyonlarca defa teşekkür edip gönderdiler. Açmadılar. Yardımcı olmadılar. Onunla ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu 3 temel şey çok önemli İrlanda için ve hepsinin de nasıl yapılacağını size kısaca anlatmaya çalıştım. Bunun dışında 2 tane daha kötü şey var. Evden zaten bahsetmiyorum. Sağlık sistemi biraz kötüymüş. Ben hiç deneyimlemedim. Umarım hiç ihtiyacım olmaz. Onun dışında da toplu taşımada belli problemler var. Yani çok yaygın değil. Herkesin arabası var. Bir ay çalışıp araba alabiliyorsunuz çok rahatlıkla. Hatta 15-20 gün çalışıp araba alabiliyorsunuz. Sigortaları çok pahalı bu arada. Ev, araba pahalı değil. O yüzden herkesin arabası olduğu için çok yaygın değil toplu taşıma. Ama buraya yeni geldiğimiz için kullanmak zorunda kalıyoruz ve ben 2 saat otobüs beklediğimi hatırlıyorum. Nereye geldim ben dedim ya, Batı medeniyetine mi geldim yoksa doğuya mı gittim? Türkiye'de çünkü ben hiçbir zaman o kadar otobüs beklememiştim. 20 dakikada bir gelmesi gereken otobüs tam 2 saat sonra geldi. Evet arkadaşlar, bugün size anlatacaklarım bu kadar. Bu video burada biter. Ama mücadelemiz devam ediyor. Tam da bu esnada çok sevdiğim bir şair Adnan Yücel'den birkaç cümleyle bitirmek istiyorum. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize